Risk analizi ve güvenli mimari tasarımıyla uçtan uca henüz projelerin gelişme safhasının en başından en sonuna kadar risk analizleri gerçekleştirerek gereksinimler üretiyoruz ve bu gereksinimler sonucunda da güvenli mimari tasarımları gerçekleştiriyoruz. Başta söylediğim sızma testi diye ifade ettiğim süreci otomatize hale getirebilecek ve düzenli olarak sistemin yanıt vermesini ve bu yanıt sonucunda da siber olgunluk seviyesini ölçebilmek adına saldırı simülasyonu çözümümüzü kurumlarımıza sunuyoruz. Ve burada da aslında bu kapsamda birçok noktada hizmetler yürütüyoruz. Bulut bilişim güvenliği bunlardan birisi. Aviyonik yönünde uçak sistemlerinin güvenliği bunların arasında yer alıyor. Ve blockchain, yapay zeka gibi niş alanlarda da faaliyetler yürütüyoruz. Bunlar hizmetlerimiz aslında. Bir de teknoloji geliştirme tarafında ürünlerimiz var. Veri kaçağının önlenmesine yönelik DLP ürünümüz. Eğitimlerde ve yarışmalarda kullanılabilecek bulut üzerinden hizmet sağlayan SiberLab ürünümüz. Saldırganları üzerine çekerek bilgi toplamaya ve bu bilgi sonucunda da tehdit istihbaratını beslemeye yönelik yüksek etkileşimli bal küpümüz yer alıyor ve bunlar haricinde aslında adli analiz alanında yaptığımız çalışmalar var. Bu yönde geliştirdiğimiz teknolojiler mevcut. Ve uzaktan çalışma, biliyorsunuz pandemiden sonra uzaktan çalışma gündemimize geldi. Yoğunluklu şekilde arttı. Buna yönelik uçtan uca güvenliği sağlayabilecek Derbent uzaktan çalışma, uzaktan erişim güvenliği ürünümüzde yer alıyor diyebiliriz. Bu kapsamda yarışmalar, eğitimler düzenliyoruz. En son Kodlik ile liseler arası yarışmalar düzenledik ve ulusal ve uluslararası eğitimler düzenleyerek bu bölgede siber güvenlik anlamında yetkinliğin arttırılmasında.